Selamünaleyküm ArapçAşk kanalına hoş geldiniz. Yeni hikayemiz El-Veledu Şuca'u, Cesur Çocuk ile hemen başlıyoruz. Nebil, e, kahramanımızın adı Nebil Tıflun, bir çocuktu. Fis sadiseti altı min umrihi, altı yaşında bir çocuktu. Şimdi e, burada bir sayı verilmiş değil mi? Sayılar konusuna daha önce girmiş miydim? Sadece sayıları vermiştim, öyle hatırlıyorum diğer videolarda. Burada ise sayılar konusuna e, bir giriş yapmak istiyorum. En azından kurallarını vermek istiyorum. Onunla ilgili bir görsel hazırladım. Sayılar ile sayılan şeyler, yani buna Arapçada madut deniliyor. Ben sayılan şeyler olarak alacağım. E, ama madut olduğunu da bilin. Sayılar ile sayılan şeyler arasında bir tamlama kurulur. Kurallar sayının hangi aralıkta olduğuna bağlı olarak değişir. Örneğin bir ve üç aralığındaysa sayılan bir varlık, herhangi bir eşya, bir ve üç arasındaysa şu kurallar geliyor. Sayı sonda yazılıyor. Cinsiyet uyumu oluyor. Sayılan ile sayı arasında cinsiyet uyumu oluyor. Çünkü e, sayılarda da Arapçada müzekkerlik ve müenneslik vardır. Tamam, devam ediyoruz. Ve sıfat tamlaması olarak gelir bunlar. Nasıl? Hemen örnek verelim. Kitabun vahidun. Bir kitap. E, baktık önce sayılan geldi, sayı sonda geldi. Doğru mu? Doğru. Cinsiyet uyumu var mı? Kitap mü- müzekker, e, vahidun. Vahidun da müzekker. Doğru mu? Doğru. Ve sıfat tamlaması. Bu şekilde. Bunun bir de e, müennes örneğini verdim ki hani e, müzekkerlik müze, müenneslik uyumuna dikkat edilsin diye. Şeceretu, şeceretun vahidetun. Bu da e, bir ağaç demek ama müennes bir şey, sayılan maduttan bahsettiği için örneklendirmek istedim. Şimdi bir ve üçü anladık. Bir de üç ve on arasındaki sayıların kurallarına bakalım. Sayı başta yazılır. Sayılan çoğul. Yani saydığınız varlığın çoğulunu yazacaksınız. Sayıyı başa yazdınız. Yanına da saydığınız varlığın çoğulunu yazacaksınız. Ee, yani beş kalemler diyeceksiniz. Türkçe gibi düşünmeyin. beş kalem değil, beş kalemler diyeceksiniz. Arapçada böyle. Ben her zaman Instagram kanalında da, YouTube kanalında da e, fiilleri verirken mazi, muzari ve mastar olarak veriyorum. Çoğu nesnenin e, Arapçasını verirken de tekilini ve çoğulunu veriyorum. Farkındasınızdır. O yüzden bir şey ezberlerken yazarak ezberleyin. E, fiil ezberlerken mazi, muzari, mastar. Hiç olmazsa mazi, muzari. Ama bir nesneyi ezberlerken de tekilini ve çoğulunu mutlaka ezberlemeye çalışın. Çalışın. Benden size tavsiye olsun.
Ne dedik? E, sayılan çoğul dedik. Cinsiyet uyumu ters. bir ve üç gibi değil. Burada e, sayılan, eğer sayılan mağdut müzekkerse sayı mü- müennes olacak. Öyle düşünün. Ve belirsiz isim tamlaması sayılan mecrur olacak. Yani şöyle bir örnek verelim. Selasetu kutubin. Üç kitaplar. Normalde kitabın değil mi tekili? Ama burada ne yapmış? Çoğulunu almış. Sayıyı da başa koymuş ve e, kitap müzekkerken sayıyı müennes yapmış. E, oraya farkındaysanız ne koymuş? Topalak T koymuş. Topalak T diyorum yani <laughs> müenneslik T'si. Ve selasu eşcaru. Bu da müennes e, bir varlığın sayımına örnek olsun diye yazdım. E, üç ağaçlar. Ne yaptı? Ağaç, e, şecera, e, müennes ama sayıyı müzekker yaptı. Ve altta da Arapça e, rakamları görebilirsiniz zaten. Böyle bir giriş yapmış olalım. Hemen hikayemize geri dönelim. Ne dedik? Nebil altı yaşında bir çocuktu. Velakinnehu, fakat o, ama o, mea, mea genellikle ile ve beraber e, demek için kullanılan bir harf ama harfi cer, ama burada e rağmen olarak kullanacağız. Sıgari sinnihi, küçük, sıgar, küçük yaşına rağmen, şöyle silelim, çok karalamayalım. Küçük yaşına rağmen kâne idi feteyen şicaen, cesur bir çocuk idi. Kâne idi Nebil, Nebil idi. Zekiyen, zeki ve şücaen ve cesur. Nebil zeki ve cesurdu. Za veçhin, yüzü vardı. Burada aitlik verir za, za. Yüzü vardı cemi. Güzel yüzü vardı ve kalbin tayyibin. İyi bir kalbi, muhibbe, muhibbul lil hayri. Hayrı seven, hayrı seven iyi bir kalbi vardı. Kâne hâze sebiyyu sagiru. Bu küçük çocuk vasimen cidden çok yakışıklıydı. Ve kâne şahruhu, saçları idi. Eşgaru müce'edu, sarı saçları idi. Yezudu, katıyor idi. Sarı saçları katıyor idi. Vecehu, yüzüne, cemelen güzellik ve beraeten ve masumiyet. Toparlayalım hemen. Bu küçük çocuk çok cesurdu. Saçları Kıvırcık sarı saçları yüzüne güzellik ve masumiyet katıyordu. Zade yezidu. Katıyor, kattı, katıyor. Yezidu. Katıyordu. Devam edelim. İndeme yaudu. Döndüğünde Nebil minel medreseti. Okuldan döndüğünde kâne yektubu yazar furudahu ödevlerini. Ferde ödev, furude ödevler, ödevlerini yazar ve yehfazu ve ezberler. Durusehu derslerini binişatin aktif ve ina, inayetin aktif ve dikkatli bir şekilde ya da aktif ya da dikkatli e, derslerini ezberler ve ödevlerini yazardı. Bade sonra en yunhiye bitirdikten sonra vacibetihi ödevlerini, görevlerini el medresete okul ödevlerini bitirdikten sonra kâne yel'abu oynar ahyanen bazen mea rifagihi arkadaşlarıyla bazen oynar. Rifaki arkadaşlar, rafika arkadaş. Rifaki çoğulu. Arkadaşlarıyla beraber bir kureti top oynar li likey için yuraffiha eğlenmek an nefsihi. Eğlenmek için, kendini eğlendirmek için ya da eğlenmek için arkadaşlarıyla beraber top oynar ve ve yerteha rahatlamak galilen az min anait dersi. Dersin stresinden biraz rahatlamak. Hemen topluyoruz şimdi. Ve eğlenmek için arkadaşlarıyla beraber top oynardı. Devam edelim. Summe yeudu. Sonra dönerdi li yutabi'a. Devam etmek için durusehu derslerine, derslerine devam etmek için min cedidin bir azmin azimle cedidin yeniden vendifain ve kararlılıkla. Şimdi toparlayalım. Sonra yeniden, sonra yeniden azim ve kararlılıkla derslerine devam etmek için dönerdi. Ve kâne yecidu mut'aten kebiraten fit dersi. Derste, ders çalışmakta mut'aten kebiraten çok büyük bir kuvvet buluyordu. Yecidu buluyordu. Vecede buldu. Yecidu buluyordu. Ders çalışmakta büyük bir kuvvet buluyordu.
Kâne Nebil, Nebil yeişün. Nebil yaşıyordu. Yeuşu yaşıyor, aşa yaşadı, yeuşu yaşıyor. Fil garyeti köyde, sagiretin bir köyde, küçük bir köyde, hadiyetin sessiz, küçük bir köyde yaşıyordu. Daha köyün sıfatları var, devam ediyor. Haysu dığı el buyutu. Evlerin, evler, beyt ev, buyut evler, mütelasıgatın bitişik, evlerin birbirine bitişik olduğu sessiz, küçük bir köyde yaşıyordu. Çok fazla karalıyoruz ama kelimeleri göstermek adına karalamam gerekiyor mecbur. Devam edelim. Fevga hazihil gariyeti. Bu köyün yukarısına. Neden hazihi? Çünkü gariyeti müennes. Müzekker olsaydı haza derdik değil mi? Bunları da tekrar etmiş olalım. Sürekli tekrar edelim. Ve elel munhaderin sagirin. Küçük bir yamaca. Bu köyün yukarısında küçük bir yamaca. Munhaderin yamaç, eğim, yokuş için kullanılıyor. Ukime yapıldı seddun bir baraj. Li tecmi'i toplamak için miyahi el matari yağmur sularını toplamak için bir baraj yapıldı. Fil fasli şitai kış mevsiminde. Burada şita kış mevsim demek. Diğer mevsimleri hatırlamak için hemen şöyle bir görsel hazırladım bakalım. Şitai kış, Rabia ilkbahar, sayf yaz, harif sonbahar. Yine şöyle bir tekrar etmiş olalım. Devam edelim. Fil fasli şitai kış mevsiminde kânetil emtaru yağmurlar ve suyulu ve seller tukevvinu oluşturuyordu. Buhayreten bir göl vera'u verae arkasında esseddi. Barajın arkasında seller ve yağmurlar bir göl oluşturuyordu. Feteskin nase insanlar suluyordu. Seka suladı, yeski suluyor. İnsanlar suluyordu. Vel hagule tarlalarını vel mevaşe. Mevaşe büyükbaş hayvan, davar gibi hayvanlar için kullanılan bir e, kelime. Toparlarsak ne dedik? Kış mevsiminde yağmurlar ve seller gölü, barajın arkasında bir göl oluşturuyordu ve insanlar tarlalarını ve hayvanlarını suluyordu.
Yani Nebil yuhibbu. Nebi, Nebil seviyordu culuse oturmayı alel haiyeti seddi. Barajın duvarında oturmayı seviyordu. Kullema kânet taks, taksul cemile. Hava güzel olduğunda Nebil barajın duvarında oturmayı seviyordu. Min mevkiihi ali, yüksek bir mevkiden, konumdan. Kâne Nebil yeteammelu seyrediyordu. Nebil seyrediyordu. Garyetehul hadiyete. Sessiz köyünü seyrediyordu. Devam var. Vel hugule tarlaları el hadrae. Yeşil tarlaları elleti tuhitu çevreleyen bihe. Toparlayalım. Nebil yüksek bir konumdan sakin ya da sessiz konum, sessiz köyünü ve onu çevreleyen, onu çevreleyen yeşil tarlaları seyrediyordu. Kâne yuserrihu nazarahu, bakışlarını gezdirip, yani biz ona ne deriz? Göz gezdirmek deriz. Burada da bakışlarını gezdirip beyne arasında hugili tarlalar gailen fil nefsi, kendi kendine şöyle dedi. Bakışlarını tarlalar arasında gezdirip kendi kendine şöyle dedi. İnnel hazihil buhayrete, muhakkak ki bu göl. Şimdi şurada innemiz var. İnne ile ilgili bir görsel hazırladım. Hemen bir bakalım. İnne ve kardeşleri ya da benzerleri de denir. İnne isim cümlesinin başına gelip müptedayı nasb yani üstün yapar. Haberi de ref yani zamme eden edatlardandır. İnne daha çok cümleye baskınlık veriyor. Yani cümlenin e, anlamında çok bir değişiklik olmuyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de de çok fazla kullanılan bir edat. E, muhakkak ve şüphesiz anlamı verir. Kardeşlerine bakalım. Enne var, muhakkak demek yine. Kâenne var, sanki gibi demek. Lakinne, bunlar yeri geldikçe e, yine değiniriz inşallah. Lakinne fakat ama demek. Leyte keşke demek. Lealle belki umulur ki anlamlarında kullanılır. İnne ile ilgili birkaç örnek e, yazdım buraya. İnnel muallime tavile, muhakkak ki öğretmen uzundur. Yani anlamı güçlendiriyor aslında. Bir de e, Kur'an-ı Kerim'den e, bir e, ayet yazdım. Bismillah. Fe innallâhe gafurur rahime. Muhakkak ki Allah, burada kesinlik ve baskınlık veriyor. Muhakkak ki Allah gafurdur, rahimdir. Amenna ve saddakna. Ee, tekrar dönelim hikayemize.
Ne dedik? İnnel hazihil buhayrete. Muhakkak ki bu göl hiyelleti teskil arda. Yeryüzünü, toprağı sulayan ve tervil eştaşel hayvanati, hayvanların susuzluğunu gideren bir göldür. Muhakkak ki bu göl toprağı sulayan ve hayvanların susuzluğunu gideren göldür. Faslu şitai, kış geldi. Hamilen getirdi meahu, beraberinde getirdi berda soğuğu vel avasif ve fırtınaları. Asife fırt, fırtına, avasif fırtınalar. Kış geldi ve beraberinde soğuğu ve fırtınaları getirdi. Fegatteti kapladı. Sulucu kar, karlar kapladı. Selç kar, suluç karlar. Karlar kapladı. Gımamel cibali. Dağların zirvesini karlar kapladı. Cebel dağ, cibal dağlar. Dağların zirvesini karlar kapladı. Ve ertedati giydi. El garyetu köy, sevben bir elbise, nasiye parlak, el beyadi bembeyaz parlak bir elbise giydi. Köy bembeyaz ve parlak bir elbise giydi. Teyevme bir günde lebise giydi Nebil. Nebil giydi siyabehu sufiyete. Yün elbisesini giydi ve altemera taktı gubbetehu cemilete. Güzel şapkasını taktı ve ente ve ente ele hizaehu fizaehul şeteviyye ve kışlık ayakkabısını giydi ve saide ilel setti ve baraja gitti, baraja çıktı. Ma in vasele vardığında, ma'nın çok geniş bir anlam yelpazesi var. Mesela ma'nın olumsuzluk nehide, soruda ya da şart edatlarında çok fazla görebiliriz. Ama burada dığı anlamı verdiğini şimdilik bilelim. Yine yeri gelince değiniriz. Ma in vasele ilel hunake. Oraya vardığında hatta lahaza fark etti. Ennel miyahe suyun teteserrabı sızdığını. <coughs> Teserrabe sızdı, yeteserrabı sızıyor. Buraya yazdım. Teteserrabı sızdığını bir but in yavaşça min ha, hilali şakki sagirin. Küçük bir çatlaktan sızdığını yavaşça fil haiti duvardaki. Şimdi cidar da duvar demek, haiti de duvar demek. Buraya yazdım yine. Hemen e, cümleyi bir toparlayalım çünkü e, çok kelimesi olan bir cümle. Oraya vardığında suyun duvardaki küçük bir çatlaktan sızdığını Yavaşça sızdığını fark etti. Hafe Nebil kesiran. Nebil çok korktu. Hafe korktu. Nebil kesiran çok. Yine kelime kelime verelim, sonra cümleyi toparlayalım. Fe esra'e acele ile ve veda'a soktu. İsbe'ehu parmağını fil şakki. Çatlağın içine parmağını acele ile soktu. Li yemne'a mani olmak için, mani olma, men'a yemne'u. Men'a mani oldu, önledi. Yemne'u mani oluyor, önlüyor. Li yemne'a önlemek için teserrabe sızmasını miyahı, miyahi. Suyun sızmasını önlemek için parmağını aceleyle soktu. Vestemerra devam etti, kaldı. Ala hazihi hali. Bu hal üzere kaldı. Saatin tavilin uzun bir saat bu hal üzere devam etti ya da kaldı. Bu hal üzere kaldı. Begadetul bardu. Soğuktan etkilendi ve cemmedehu saki'u ve don onu dondurdu. Ve vecedehun nase insanlar onu buldu. Vecede yecidu buldu demek. Fil yevmi tali ertesi gün insanlar onu buldu. Fakiden vagyehu bilinci kapalı ya da buna şey de denebilir, baygın. Vadien sokulu isba'ahu parmağı fişakkı çatlağa sokulu. Şimdi bunu toparlayalım. Soğuktan etkilendi ve don onu dondurdu. Ve ertesi gün insanlar onu parmağı parmağı çatlağın içine sokulu ve baygın halde, bilinci kapalı halde buldular. Bu şekilde toparlayabiliriz. Devam edelim. Ayenehut tabibu. Doktor onu muayene etti. Fekale ve şöyle dedi. Haletuhu durumu leyset değil hatıreten. Durumu tehlikeli değil. Lakinne fakat haza muda haza munadile bu mücadelecinin fi haceti ihtiyacı var ile raha dinlenmeye ihtiyacı var. Fakat bu mücadelecinin dinlenmeye ihtiyacı var. Ve sur'ane kısa sürede estade kavuştu. Estaade buraya yazdım. Estaade yesteidu kavuştu, kavuşuyor. Kısa sürede kavuştu Nebil. Nebil sıhhatehu. Sağlığına Nebil kısa sürede kavuştu.
Bir fadli sayesinde, inayeti, ilgisi, bakımı sayesinde ebeveyhi, annesi ve babasının ilgisi ve bakımı ya da bakımı sayesinde kısa sürede sıhhatine, sağlığına kavuştu. Ve uhdiyet ve verdiler, verildi. İleyhi kendisine hedaye, hediyeler kesiratun. Kendisine çok hediye verildi. Ve bade usbu'ayni, iki hafta sonra, e, burada tesniye var bu arada, iki hafta sonra zehebe Nebil, Nebil gitti. Müceddeden yeniden ilel seddi, baraja yeniden gitti. Hazel seddi ellezi summiyel bi ismi Nebil. Nebil ismini alan baraja, bu baraja yeniden gitti. Munzu den beri zelikel hini, o zamandan beri Nebil ismini alan baraja yeniden gitti. Hikayemizin sonuna geldik. Diğer hikayenin görsellerini bırakıyorum. Kısa bir hikaye. İnşallah bu hikayenin açıklamasında görüşmek üzere. Size kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.